Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle yeni bir tane web sitesi açtık. Onu söylemeye çalışacağım. Çok önceden açtık. Yeni yamalar kurduk. Öyle öyle. Şimdi web sitemize gireceğiz. Google'ım çok yavaş yavaş açılıyor. Bundan dolayı çok özür dilerim. Goley oyunumuzun adı. Kurduk. Bayağı bir iş yaptık. Ama çok yıl, bayağı bir yıl önce yaptık. Bunu da size söylemek istemedim. YouTube'dan araştırın. Goley'i bayağı bir seviyor musunuz? Ondan dolayı bunu söylemek isterim. Benim hesabım var. Üye girişi. Ben siz görmeyin diye ben video durduruyorum. Sizler beraber olacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben hesabıma gidip hesabımızı açabiliyorsunuz. Profilim deyin. Yaşınız falan gösteriyor. Ben bunları eklemeyeceğim. Şifre değiştir. Favori oynuyorum diyorsunuz. Hemen Goley karşınıza çıkıyor zaten. Favori oyunlarınız böyle. M M O oyun. Yani Goley. Takipçilerim. Takip, takipçilerim takipçi bulamadı. Bayağı bir kişi Goley'i beğeniyor, oynuyor. Sağ olsun bu kişiler. Ee, bir dahaki videomuz Goley olacak. Artık Goley çekeceğiz nasıl olsa. Her neyse. Bir dahaki videoda sizlerle beraber olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.